Uyuşturulan beyinler. Bu yazımda sosyal ve yaygın medyada örneklerine çok sık rastladığımız bir bağımlılıktan bahsetmek istiyorum. İlaç ya da madde bağımlılığı değil bu. T V, dizi bağımlılığı. İşin aslına bakılırsa bu hastalık toplumun kanayan bir yarası olmuş durumda. Aynı anda dünyanın birçok ülkesine pazarlanan pembe diziler, güçlü olan kazanır, hayatta kalmak için her yol mübahtır mantığını aşılayan yarışmalar, şiddet ve vahşete özendiren filmler, Türkiye'de de büyük bir izleyici kitlesi buluyor. Elbette ki bunları seyretmek bir suç değil. Ama sorun toplumun televizyon esiri olmuş müptela kişilerle dolmuş olması. Ne olacak, alt tarafı televizyon seyrediyoruz, biraz dinleniyoruz da demeyin. Siz televizyona dalmış oyalanırken İslam coğrafyası düşmanlar tarafından işgal ediliyor. Bangladeş, Arakan, Irak, Filistin, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Mali, Sudan, Çeçenistan, Doğu Türkistan, Suriye, Lübnan ve Libya'da binlerce Müslüman şehit oluyorken gençlerimizin beyinlerinin böyle uyuşturulup uyutulmasına lütfen izin vermeyelim. Sorsanız çoğunun P K K'nın Kürt kardeşlerimize uyguladığı şiddetten, Güneydoğu'daki haraç toplama, adam kaçırma olaylarından, siyasi cinayetlerden, şehit haberlerinden, terör olaylarının altında yatan nedenlerden, P Y D'den haberleri yoktur. Ne Mısır'daki antidemokratik darbe girişimlerinden, ne Suriye'ye atılan kimyasalların etkisinden, ne hakların gasp edilmesinden, ne Somali'de açlıktan ölen çocuklardan, ne çözüm bekleyen problemlerden, ne de dünyayı saran Darwinist, komünist tehlikelerden haberdardırlar. Elbette ki istisnaları ayrı tutuyorum. Ama toplum olarak insanları duyarsızlığa, vicdansızlığa ve umursuzluğa iten her türlü tehlikeye karşı hep birlikte tedbir almalıyız. Gözünün önünde insanlar katlediliyorken farkında olmayan, fark ettiyse de vicdanını harekete geçirmeyip sırtını dönüp gidenler var. Elbette bu insanların gerçekleri görememe nedenleri oluyor. Bunlar tehlikenin boyutlarını, olayın vahametini kavrayamamış durumdalar. Adeta derin bir uykuda gibiler. Çünkü bazı gençlerimizin beyinleri dizilerle, filmlerle kontrol altına alınıp uyuşturularak yeniden şekillendirilmeye çalışılıyor. Psikolojik harp sanatının her türlü taktikleri, beynine uygulanan dumanlı zihinler, önünde yaşanan acıları ve mağduriyetleri idrak etmekten aciz kalıyorlar. Filmlerde şiddete özendirme politikası izleniyor. İnsanlara savaş telkini verirseniz savaş, barış telkini verirseniz barış isterler. Bunlar toplumları psikolojik olarak yönlendiren kişilerin uyguladıkları en iyi taktiklerden biridir. Kin telkini verilen film nefrete, dostluk telkini verilen bir film ise kişileri sevgiye özendirir. Ölüm ve vahşet sahneleriyle hipnoz edilen şahıslar bir süre sonra Mısır'da katledilen bebeklere de tıpkı ekrandan seyreder gibi uykulu gözlerle bakmaya başlıyorlar. Daha sonra da uyuşmuş bir şekilde yataklarına gidip dünya ile bağlantılarını kesiyorlar. Bir süre sonra da toplum hiçbir şey düşünemeyen insanlarla dolup taşıyor.
Bu şekilde topluluklar bir yandan ekranlara kilitlenirken bir yandan da insanların beyinlerine kilit vurulmuş oluyor. Sizin aklınızı kullanmamanız için ne gerekiyorsa o planlanıyor, ne düşünmeniz isteniyorsa onu düşünüyorsunuz. İzlemeniz için ne verilirse onu seyrediyorsunuz, ne yemeniz, ne giymeniz, nasıl hareket etmeniz gerektiği senaryolarda zaten belirlenmiş. Böylelikle üretici olma, fikir geliştirme, özgün ve özgür düşünme yeteneği de tamamen ortadan kalkarken, insanların ruhlarındaki sevgi, merhamet, iffet, şefkat ve paylaşma hisleri de çalınmış oluyor. Şimdi tehlikenin ne kadar büyük olduğunu görebiliyor musunuz? Toplum böylece sezdirilmeden sinsice içten çökertiliyor. Ben bu hastalığa televizyona ve dizilere bağımlılık diyorum. Tıpkı bir sigara bağımlısı gibi birini söndürüp diğerini yaktırıyorlar. Siz fark etmeden sizi bir diziden diğerine alıştırıyorlar. Bir süre sonra bu insanlar bu bağımlılığın hayatlarının bir parçası haline geldiğini fark edip kurtulmak isteseler de tıpkı bir ampulün etrafında sürekli uçup sonra istemese de gelip yapışan böcekler gibi o çarkın arasına kendilerini kaptırıyorlar. Fark ettiklerinde ise çoktan günübirlik yaşayan, gerçek hayatın sorumluluklarından kaçan, çevresindeki olaylara tepkisiz kalan, sadece kendi menfaatini düşünen, egoist ve bencil bireylere dönüşmüş oluyorlar. Elbette ki ben film ya da dizi hiç seyredilmez demiyorum. Burada kastedileni iyi anlamak lazım. Çok vakit harcamadan dinlenmek ve eğlenmek için izlenebilir. Burada önemli olan televizyonun bizi esir almasına izin vermemek. Beynimizi, duygularımızı, ideallerimizi, en önemlisi de vicdanımızı köreltmesine imkan tanımamaktır. Mısır'da gerçekleşen askeri darbeye yönelik hiçbir bildiri, kınama yayınlamayanların, Suriye'de yüz binlerce insanın hayatını kaybetmesine karşı ses çıkarmayanların, evlerinde dizi seyrederek uyuşanların bu konu üzerine bir kez daha düşünmelerini istiyorum. Sevgiyi, barışı ve kardeşliği Türkiye'de ve dünyada hakim etmek hepimizin üzerine borçludur. Bunu da ancak milli şuur ile birbirimize kenetlenerek, dış dünyadaki tehlikelerden haberdar olarak ve yalnızca kendi ülkemize değil, tüm dünyaya sahip çıkarak yapabiliriz. Aksi bir bakış açısını Müslümanım diyen birinin hamiyet-i İslamiyesine yakıştırmaması gerekir.